Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel Kansersiz Yaşam Derneği için bağışta bulunmuş oldu ve herkesi davet etti. Kansersiz Yaşam Derneği için herkesin yanında olmasını istedi ve birlik olalım, birlikte olalım ve o zaman daha güçlü oluruz ve daha çok insana, daha çok çocuğa yardımda bulunmuş oluruz diye paylaşım yapmış oldu. Bize daha çok çocukların ihtiyacı var. Onlar için bir olmalıyız, bir yumrukta birleşmeliyiz söylemiş oldu. Hande Erçel'den gelen muhteşem bir paylaşımı ben de hayranları, sevenleri için paylaşmış oldum. Umut ediyorum ki sizler de birlik olacaksınız.